Merhaba arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandır kullandığım blenderımı tanıtmak istedim. Tefal PerfectMix Plus Blender. bin iki yüz watt değerinde bir güce sahip arkadaşlar. Hepsiburada nokta com sitesinden bin lira gibi bir rakama satın aldım arkadaşlar. Şu an ne kadar bilmiyorum ama fiyatlar inanılmaz derecede yükseldi. Blenderımızı ufaktan bir tanıyalım arkadaşlar. Burada smoothie özelliğimiz var. Auto clean özelliğimiz var. Ice Crush özelliğimiz var arkadaşlar. Biri smoothie içecekleri için, biri otomatik temizleme, biri de buz kırma özelliği arkadaşlar. Yani smoothie'nizi veya içeceklerinizi buzlu istiyorsanız bu özelliği kullanabilirsiniz. Buzu kırıyor ve size soğuk içecek anında teslim edebiliyor arkadaşlar. Buradan ayarı arttırabiliyorsunuz. Yani şuradan şuraya kadar maksimum seviyeye gelebiliyor. Auto Clean özelliğine gerçekten bayıldım. Yani içerisine yeterli temizlik ürünü katıldığında ve birazcık su katıldığında şu düğmeye basmanız yeterli. Otomatik olarak temizliyor arkadaşlar. Smoothie özelliği ise, e, gerekli malzemeleri içine karıştırdıktan sonra cihaz kendi kendine ne kadar sürede karıştığını algılayabiliyor ve karışan içerik yeterli kıvama gelince otomatik olarak kapatıyor kendini. Bu özellik de harika bir özellik. Buz kırma özelliğine gerçekten bayıldım. Buz kırma özelliğinde ne kadar buz katarsanız katın o buzların hepsini kırabiliyor. Gerçekten güçlü bir makine. Şimdi cihazımızı bir deneyelim. Burada bir bütün havucum var. Biraz marulum var. Maydanozum var. Bir bütün de limon var arkadaşlar. Bunların hepsini blenderımıza katacağım. Ne kadar güçlü olduğuna siz de şahit olacaksınız. Kapağı da çok hoş. Buradan istediğiniz malzemeyi ekleyebiliyorsunuz. Şimdi birazcık su ekleyelim.
Evet, içeceğimiz hazır. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalın.